Yemen Savaşlarında Diyarbakırlılar. Sultan Abdülhamit, Ahmet Cemil Paşa'yı 1837-1902 Yemen isyanlarını bastırmak üzere gönderir. Cemil Paşa bu işi yapmak üzere Diyarbakır'dan has adamlarını ve ordudan askerlerini yanında beraber götürerek isyanı bastırır. Yemen'de Diyarbakırlılar. Yemen'de Diyarbakırlı Yüzbaşı Mehmet Rıza Efendi. Şaban Aslan, savaş yıllarında Yemen çöllerinde 12 yıl askerlik yapan yakın akrabam olan Mehmet Çavuş'un anılarından yalnız bir tanesini bana anlattığı gibi yazıyorum. Savaş döneminde Yemen çöllerinde Osmanlı ordularıyla İngiliz orduları savaşıyordu. İngilizlerin savaşta kullandıkları silahlar Osmanlıların kullandıkları silahlardan çok üstündü. Çok sık çarpışmalar oluyordu. Çarpışmalarda şehit düşen askerlerimizin cesetlerine basarak İngiliz askerleriyle savaşıyorduk. Her çarpışmada bizim zayiat İngilizlerinkinden daha çok oluyordu. Çoğu zaman göğüs göğüse savaşıyordu. Elimizdeki tüfekler kara kurşun atıyordu. Tüfeklerimizin namlusu ısındığı zaman kurşunlarımız önümüze yere düşüyordu. Benim askerlik dönemimde Yemen cephesinde Osmanlı Devleti 3 defa ordu kurdu. Kurulan 3 ordudaki askerlerin büyük bir çoğunluğu savaşarak öldüler. 3 defa kurulan ordudan eski arkadaşlarımızdan 7 kişi kaldık. Sağ kalan birçok arkadaşımız da İngilizlere esir düştü. Daima yeni takviye kuvvetleri geliyordu. Ölen askerlerin sayısını belirleme imkanımız yoktu. Birçok arkadaşımız yollarda açlıktan ve hastalıktan öldü. Bitler bizi yiyordu. Mehmet Çavuş 1955 yılında kendi köyünde öldü. Yemen Savaşı'nda Diyarbakır 7. Kolordu. 7. Kolordu yeni teşkilatlanma uyarınca 6 Ocak 1914 tarihinde Yemen'de yerini almıştır. Başlangıçta doğrudan Harbiye Nezaretine bağlanmak suretiyle Mirliva Ahmet Tevfik Paşa komutasında merkezi Sana'da olmak üzere yeniden teşkil edilmiştir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra 7. Kolordu 1 Eylül 1923 yılında bu kez Diyarbakır'da tekrar teşkil edilmiştir. Rus Savaşı'nda Kulplular.
Erzurum'da Ruslara karşı kazanılan zaferle Aziziye tebyasında şehitlerimize gösterilen anıt ve saygıyı bunun 6 katını gösteren Kulp'ta da bekliyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda Türk-Rus Harbi Kafkas Cephesi muharebelerinde Muş ve Bitlis'in Rusların eline geçmesinden sonra 16. Kolordu Komutanlığı'na atanan Mustafa Kemal Atatürk'ün emir ve komutasında 5. ve 8. Tümen Kulp muharebelerinde emsalsiz başarı ve kahramanlıklar göstermişlerdir. Rus 4. Kolordusu Yudenik'ten Muş ve Onut'ta kuvvet toplayarak Harput istikametinde taarruza geçmek ve mümkün olursa yığınağını tamamlamadan önce Osmanlı 2. Ordusu'na darbe vurmak doğrultusunda emir almıştı. Bunun üzerine bu kolordu 2. Avcı Tümeni'nin 2. Tugayı bir Ermeni taburu ve bir Hudut taburu olmak üzere toplam 10 taburu Bitlis'in güneyindeki 5. Tümen'in karşısında bırakarak 66. Tümen'in 4 alayıyla 2. Tümen'in 1. Tugayı toplam 6 alayı Muş'ta toplanmıştı. 143 toplamda da Rus ordusu 84 piyade taşuru, 55 süvari bölüğü ve 116 topla Osmanlı'nın 2. ordusuna karşı üstün bir durumdaydı. Mustafa Kemal Paşa ve Kulp. Rusların Diyarbakır'ı ele geçirmek için 3 yol seçeneği vardı. A. Bitlis yolu, B. Bingöl yolu, C. Kulp yolu. En önemlisi Kulp yoluydu. Buradan geçilirse Diyarbakır ele geçmiş demekti. Bu açıdan Ahmet İzzet Paşa ve Mustafa Kemal düşmanı Kulp Boğazı'na çekmeyi planladı. 8. Fırkamız hazırlanmıştı. 14 yaşından büyüklerin çatışmaya alındığı 7 aşiret konuklu Şeyh Muhammed Emin komutanlığında savaşa katıldı. Boğazın iki yakasına siperler kazıldı. Kulp Hastanesi'nde 1000'den fazla yaralı şehit olmuştur. Kulplu Hakkı Tel'in anlattıkları. Babam Sabri, Mustafa Kemal Paşa'nın milis kuvvetlerinde binbaşıydı. Kulp'ta büyük evimizi boşaltarak Paşa'nın emrine verdi. Paşa, Şin yaylasında çadırı bir ceviz ağacının altına kurmuştu. Temmuz ayında Ruslar taarruza geçtiler. 8. Fırka çok zayiat verdi. Darakuluk'ta yapılan bu savaşta alay kumandanı Recai Bey şehit oldu. Mersinli binbaşı Turgut Bey bacağından yaralandı. Hastane olarak kullanılan evimize getirildi.
Tedavi sırasında o da yaşamını yitirdi. Kulplu Hacı Süleyman Uğur şu tamamlayıcı bilgiyi veriyor. Rusların ilerlemek istedikleri 3 yol vardı. Bitlis yolu, Kulp yolu ve Çapakçur, yani diğer adıyla Bingöl yolu. Bunların en önemlisi Kulp yoluydu. Buradan geçerlerse Diyarbakır'a varırlardı. Kordik Rusların, Kozma Dağı bizim kuvvetlerin elindeydi. Şin Yaylası'nda Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları toplandılar. Rusları vadi içine çekmek için geri çekilmeyi planladılar. Ruslar Pomak'a gelmeden ateş edilmemesine, böylece tamamen pusuya düşmelerinin sağlanmasına karar verdiler. 7 aşiret Rus kuvvetlerine karşı cephe aldı. 14 yaşından yukarı herkes silah altına alındı. Aşiretin, daha doğrusu milis kuvvetlerinin başında Konuklu Şeyh Muhammed Emin bulunuyordu. 8. Fırkayla Kulplular ve milis kuvvetleri Ruslara karşı kahramanca çarpıştılar ve Rusları yendiler.